Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine köyde yapacak bir takım işlerimiz var. Bir önceki videomuzu izleyenler hatırlayacaktır. Köyde bir abimize kum getirmiştim. Ama kumu dökeceğim yer dik ve çamur olduğu için çıkamayıp biraz geride dökmek zorunda kalmıştım. Şimdi bugün aynı yere gübre götüreceğiz. Bu sefer orayı çıkacağımı düşünüyorum. Çünkü hem gübre kuma göre birazcık daha hafif hem de bu sefer arkada kepçe olacak. Nispeten arka lastiklere birazcık ağırlık yapacaktır. Zaten birazdan göreceğiz çıkıp çıkamayacağımı. Öyle yani arkadaşlar. Hadi videomuza başlayalım. Şimdi hemen şurada komşunun gübresi var. Buradan yükleyeceğiz de. Romorku tak, götür bir daha orada aç. Çok uzun iş olacak. Şöyle kepçenin ağzını alıp götüremez miyim acaba romorku? Deneyelim. Gel evladım. Şu an takmaya üşendim seni. Geri geri nasıl götürürüz? Vallahi gidiyor. <laughs> Şöyle durmanda bence herhangi bir sakınca yok. Bırakıyoruz. Oo. <laughs> 10 numara oldu vallahi. Evet arkadaşlar, yükümüz tamamdır. Hadi gidelim bakalım.
Buyur Sayın dede.
Kolay gelsin Fatih.
Sağ olasın.
Oto hızarın yağını, benzinini boşaltmak mı lazım boş kışın?
Tabi boşalt, hortumlarını çatlatır, zarar verir.
Ha, boşaltmak lazım yani.
Boşalt, kapağını açıp ondan sonra çalıştır. İstop edene kadar çalıştır. Hortumlardakini de çeksin.
Ha, tamam.
İyi olur. Uzun ömürlü olur yani.
Tamam, tamam.
Tamam.
Onu soracağım.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Evet. Bak bu sayede bir bilgi vermiş oldum. Motorlu testereler durdukları yerde o benzin hortumunu çatlatıyor. O yüzden kullanılmadıkları zaman depoyu boşaltıp motoru çalıştırıp o hortumdaki benzini çekene kadar çalıştırdığınız zaman daha uzun ömürlü oluyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Bu arada bu kumu da böylece bırakmadık burada döktüğümüz zaman. Birkaç gün sonra kepçeyi takıp gelip yukarıya çıkarttım arkadaşlar. Zaten engel olacaktı bu bize burada. Şurada bir genişten alalım. Ya işte böyle çıkarsın.
Vallahi arkadaşlar ilk seferi biraz kuruydu üst tarafa aldığım için de. İkinci yüklerken atlar yaş olduğundan romork da biraz ağır tarttı bu sefer, zorla çıktık. Ön tarafı kaldırdık, yırta döke çıktı burayı sonuç olarak. Şimdi arkadaşlar bir seferde burada koyun gübresi var. Bunu da yükleyip hemen bu altta tarlası daha var. Oraya indireceğiz. Önce şu romorku açacak bir yer bulalım da.
Yalnız çok tatlı yüklemiyor muyuz ya? Şöyle de bir tesviye edelim burayı. Oh, mis gibi. Hiçbir şey bırakmadık. Şimdi bunu buradan aşağıya götüreceğiz arkadaşlar da bu buradan dönecek mi ya? Sakin evladım, gel bakalım gel. Ne acayip yerler ya. Yavaş yavaş. Yerde biraz nemlilik var. Bir frenleri test edelim. Duruyor. Burası iş şakaya gelmez. Önümüz uçurum arkadaşlar. Gerçi bizim burada <laughs> genel olarak her yer sıkıntılı ama biz yine tedbiri elden bırakmayalım.
Abi hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu işi hallettik. Şimdi bir de geçenlerde babamlar elma toplamışlardı. <laughs> Neredeyse bir traktör elma toplamışlar bahçelerden. Şavşat'ta bir tesis var arkadaşlar. Kaynatıp pekmez yapıyorlar. Onlar oraya gidecekti de bir bakalım. Gidecekse onları da götürelim. Bu arada toplayıp veriyorsunuz oraya, yarı yarıya yapıyorlar. Bizim burası böyle elma, armut olarak çok zengin bir yer. Hatta armut için ana vatanı diyebiliriz Türkiye'nin. Armut konusunda araştırma yapıldı. 120'nin üzerinde armut çeşidi var ve bunların birçoğu yabani. Yani her türlü zorlu koşula dayanıklı çeşitler. <laughs> Böyle bir bilgi oldu size. Evet arkadaşlar, bugünkü son görevimiz annemlerin topladığı elmaları içeri götürmek olacak. Bakın burada çeşit çeşit elma var. Bir de bunları seçmişler. Bu kötü olanları. Bunun bir yarısı kadarı da burada. Bunlar birinci sınıf. Kışın yeriz diye ayırmışlar. Kötü olanları da kaynatıp pekmez yapacağız dediğim gibi. Neyse bunları da götürelim de. Hoppa. Kedicik. Bakın arkadaşlar, dağlara kar yağdı. Artık eli kulağındadır bu dakikadan sonra. <laughs> Köye de her an yağabilir. Yani şu an güneş var ama hava soğuk. Mont falan giydim, inşallah üşütmeyiz. Diğer traktörden kepçeyi açmaya üşendim. Hadi buna takılıyken bununla götürelim dedim de. Yani hava soğukmuş ya. Gizemli güzellikler bölgesine hoş geldiniz diyor. Güzellikten kastı bu değildir inşallah. Evet, meyve tesisine geldik arkadaşlar. Şu an isim bulamadım. Buna <laughs> ne tesisi desek bu.
Maşallah maşallah. Burası komple elma armut dolu. Evet arkadaşlar, meyveleri de teslim ettik. Yaptıkları ürünleri internet üzerinden satıyor musunuz diye sordum ama şu an satışı yokmuş. Olsaydı bağlantısını paylaşacaktım sizlerle. Yani bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyelim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.